Gece gece bizim burada ne işimiz var abi ya? Allah çarpsın adam bize bakıyor hocam. Bağırma sesleri geliyor. Ne oluyor lan?
He, ne tutuyorsunuz oğlum bana? Arattırmayın oğlum siz çıkartın lan paraları. Yürü lan.
Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün futbol sahasında gizlice bir gece kalacağız. Yanımda Can Kıvırcıksaçlı var. Bravo hocam. Bir alkış bravo bravo bravo.
Teşekkürler.
Hocam bugün iki kişiyiz Can'la. Bu futbol sahamızda kalacağız. Görüyorsunuz Can nesin lan sen öyle? Harbiden bak görüyor musun? Emekçi işte emekçi. Sen nesin?
Emek.
Sen emek değilsin oğlum emekçi.
Heh, emekçi arkadaşlar.
Aynen öyle bak. Bak.
Sizin için bu soğukta çıkıyoruz. Abone olun, like olun.
Yalvarıyorum size Serpil Hanım.
Lütfen.
Aynen öyle hocam. Abone olmayı, like olmayı, like olmayı lan sana benzedim ben.
Ayıp ama.
<laughs> Hocam bu saha bizim zaten sahamız biliyorsunuz. Sizler de biliyorsunuz.
Evet.
Ama hocam bu saha geceleri çok tehlikeli oluyor. Hiç tekin şeyler olmuyor burada arkadaşlar. Sabahları iyi, akşamları fena.
Fena e, tehlikeli oluyor arkadaşlar.
Fena. Biz de bu tehlikeyi göze alıyoruz ve bugün bu sahada kalacağız arkadaşlar. Başımıza neler gelecek bakacağız. Challenge'larımız olacak, yeme faslımız olacak. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Görüyoruz sahamızı. Bak orada insanlar koşuyor.
Baba baba baba.
Gösteremedim.
Bravo. Bu leke koçuyor.
Düşüren ne yapıyor hocam? İki tane şınav çekiyor. Hem de bir ısınmış oluruz hocam. Soğuk ya hava. Okey misin? Tamam geç oraya. Düşürme hocam. Oha! Dur oğlum dur.
Daha ısınamadık ki.
Geri bir. İki. Onun hocam nereye?
Ananın bacını sikeyim.
Nereye hocam? Sen beni patlatmaya çalışıyorsun. Sayılmaz. Gel. Bir, iki, üç. Güzel lan. Düşürme. Helal. Helal. Düşürme. Bir daha. Bir daha. <laughs> Sen düşürdün. Canın bir cezası var. Oh! Sayılmaz. Oh! Hocam ben voleybol mu oynuyorum ya? Bana niye havadan atıyorsun? Ben kaleci miyim hocam?
Git.
Git peşimi bırak.
Ha.
Hocam şimdi cezalarımızı çekiyoruz. Ben iki tane şınav yapıyorum, sen iki tane şınav yapıyorsun. Hazır mısın?
Tamam.
Gel. O zaman ilk sen yat.
Yo. Taş makas.
Tamam hadi gel. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Aa, yendim. Aa, ben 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 yapıyorum. Ben Tamam tamam ben yapıyorum. Gel. Kaç tane yapabilirim sence?
Yüz tane yap.
Bu kadar abartmaya gerek yok.
100 tane mi? Tamam deniyorum lan.
Al ulan motivasyon. Yapma lan acitasyon. Her günüm atraksiyon.
155 tane oldu mu?
Oha.
Aa!
Oo.
Oha! Arkadaşlar sahanın ışıkları kapandı oğlum. Asıl tehlike şimdi başlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zifiri karanlık hiçbir ışık yok. Şurada polisler var. Dediğim gibi arkadaşlar burası hiç tekin değil. O yüzden polisler her gece burada bekliyor.
Ben şu an arkadaşlar korkmaya başlıyorum.
Ben de korktum.
Rusya gibi olduk.
Ne alaka şimdi?
Nasıl diyeyim ben kaçarım giderim. Maymun gibi tırmanırım yani arkadaşlar.
Oğlum beni tek mi bırakacaksın?
Abi ne yapayım?
Abi ayıp ettin ya.
Kusura bakmayın.
Benlik bir şey değil yani.
Penaltı yarışması yapıyoruz mu?
Tamam okey.
Hadi gel arkadaşlar.
Kaç tane olsun?
3 5 tane.
Tamam hocam. Sen, sen benim her gece efkarım, damardaki kanım, şanlı Beşiktaş'ım.
Efkarım, dardaki kanım, Ben karan.
Ben zombi.
Oğlum Ne yapıyoruz biz gece gece burada ya?
Senin kafanı sikeyim.
Ben kaleye geçiyorum arkadaşlar. İnşallah beni görürsünüz. Bırak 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 bırak.
Düşer oğlum.
Aynen böyle hocam. Çok iyiyiz be.
Ağrıyor. Kılak ya.
Akıllıyız abi ya. Can sen vur hadi gel. İnşallah bizi görüyorsunuzdur arkadaşlar. Top beyaz gerçi. Arkadaşlar bunun cezası tek başımıza bırakıyoruz abi birbirimizi burada. Yener tek başına bırakıyor. Okey misin?
Evet.
Tamam gel. Okey. Ah be. Dikkat et ha, ben burada kalmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım oğlum. Beni yenemeyeceksin.
Arkadaşlar sabaha kadar eve de gitmiyoruz. Sabaha kadar buradayız.
Zaman kadar buradayız. Ah be. Habire aynı yere atıyorsun. Hayırdır ya?
Ama ne yapayım ya hoca?
Abicim böyle bir şey olur mu? Habire aynı yere atıyor ya. Oğlum ne kadar yakışıklı çıkıyorum lan.
Arkadaşlar her zaman bu tekniktir. Bunu hiç unutmayın. Zek, futbol zekalı oynar. Her şeye rağmen mücadele edeceksin.
Vay be, çok büyük konuştun.
Bravo Can. Motivasyon verdin ya şimdi kurtaracağım gel. Gel. <laughs> Ya hocam şaşırtıyor bir de ya.
O.
Göremiyorum ki topu.
Hadi lan.
Aa! Bak karanlık bir de şaşırtıyor ya. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil. Üzüldü üzüldü üzüldü. Tamam lan tamam bir dahaki kurtaracağım yine. Hocam bir dakika. Hocam sayıyoruz mu?
Gol be arkaya.
Hocam bir dakika.
Ne?
Dışarıya gittim. Oğlum iki dakika dışarıya gittim çöp atmaya ya. Tamam o zaman sayıyorum.
Çakal olacaksın.
Tamam sayıyorum o zaman. Kaç? Dörtte üç mü?
Evet.
Son penaltı. Lan oğlum ya.
Gol be.
ya hocam.
Ha teknik.
O- Hocam hayırdır ya kardeşim hayırdır ya. <laughs> Yok arkadaşlar bak şöyle yapıyor geliyor şöyle şaşırtıyor ya. Neyse 5'e 4 yaptı.
Serdar Dursun.
Oğlum çok karanlık ben var ya acayip.
Göremiyorum ben korkmaya başladım bak yemin ediyorum Kur'an nimet çarpsın arkadaş korkmaya başlıyorum bak.
Buraya kadar anladınız mı?
Tuttum tuttum.
Oo! Attım. Attım abi ağlama.
Tut.
Ağlama ağlama 1-0. Hop. Bam! 2'de 2. Can acıktın mı?
Ya.
Konuş artık. Birazdan yemek var hocam. Yemek de bunun galibi.
Ay şey dışarıdan ye.
O zaman ben sana buraya pizza şöleni yapayım mı?
Hamburger patates.
Hamburger. <laughs> Aa!
Ersin Üzgün.
Hay ananın ama. Oy! Gole bak hocam. 90'a. Can son penaltı. Eğer Can kurtarıyorsa burada kalıyorum ve ye- yemeği Can yiyecek.
Tamam al.
Uykusu geldi uykusu. Saat gece 12.30. Aa!
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Yeah.
Oğlum nasıl kaçırdım ya? Ben burada kalmam Can korkuyorum ya. Hocam beni burada bırakma ya. Can beni penaltılarda yendi. Yemeğin sahibi ve beni burada tek bırakacak arkadaşlar. Eşref Tek hesabı.
Eşref Tek.
Hocam şimdi yeme faslına geçiyoruz. Ben seni izleyeceğim. Sen de yemek yiyeceksin.
Sen de ya öyle olmaz. Evden alalım yiyelim.
Adamsın ha. Neyse arkadaşlar Can'ın yemeğine geçelim.
Heh.
Senin yemeğin çantanda hocam. Arkadaşlar Can yemeğini buluyor. Hadi Can sen de. Gel bul hocam yemeğini. Evet. Ne yapıyorsun Can sen?
Bu da am-
Oğlum o çorap onu bırak ya. Onu bırak ya. Annem koymuş onu.
Anne!
Yemek diyorum ya aklı böyle şeye gidiyor. Hamburger, ekmek arası falan.
Bu ne lan?
Abi yemeğini o. Ya küfür etme hocam bana ne yapalım ya.
Ya sıkıntı yok da ben bunu insanlık önemli, çok önemli, saygılı. Bunu tek yemek istemiyorum.
Oğlum sen var ya adamsın lan.
Parçalayalım onu.
Nasıl parçalayacağım hocam? Onu parçalayamam ama ısırırım gel. Al sen
Ya no öyle değil abi şey keselim.
Oğlum nasıl böleyim ben şimdi? Lan nasıl keseyim onu? Oha sen kendin hocam öyle bölemezsin. Öyle böl 15.000 TL. Evet hocam bölemezsin onu hocam bölemezsin. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Hulk mu sanıyorsun sen hocam?
Sert arkadaşlar.
Ne oldu ne oldu? Hani kırıyordun ya kendini Hulk zannediyordun. <laughs> Isıramadı vallahi ısıramadı. Oy.
Dişlerim yok ya.
Abi öyle bir saçma veriyorsun ki ısırdığın yerden veriyorsun. Başka versene.
He.
Nasıl ısırayım ben oraya? Ha? Isıramıyorum. Oğlum arkası çok zifiri lan biz ne yapıyoruz oğlum ya? Gece gece bizim burada ne işimiz var abi ya? Ortalıkta yani insan yok sıfır.
Yavaş yesene benden alan var.
Daha ne yapabiliriz lan? Oğlum orada bir şey mi var lan? Allah çarpsın adam bize bakıyor hocam. Ne yapalım gitsek mi lan?
Ben ne dedim? Sabaha kadar buradayım.
Oğlum adam bize bakıyor. Bak şuradaki arkadaşlardan bir dakika göstereceğim. Bak şurada bir tane adam var arkadaşlar. Bak görüyorsun bize bakıyor şu anda. Çok tedirgin olmaya başladım arkadaşlar. Adam bize bakıyor. Polis şeyi de orada ama polis arabası. Yani bu hala elma yiyor ya.
Oğlum lan ağzıma şey yaptı lan.
Elma olduğu için olabilir mi sence? Sen ne üstüne vurmaca?
Oha.
Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Oğlum şu adam var harbi korkutuyor beni de neyse. Hiç onu takma tamam mı canım? Hiç böyle şey yapma hani. O bizi izlesin biz sadece kendi işimizi yapıyormuş gibi davran. Bağırma sesleri geliyor. Ne oluyor lan?
Ben kaçabilirim arkadaşlar. Sabaha kadar buradayım. Yani bak Kur'an çarpsın ben korkmaya başladım Cengo.
Ya şurada bile beni güldürüyorsun ya can. Helal olsun lan. Vallahi seni çok seviyorum. Gel bir tane yapayım. Neyse gel üst direkt vurma challenge hocam. Direkt vuracaksın ya.
Toni Kroos değiliz ya.
Ben Toni Kroos'um abi. Ben Toni Kroos olduğumu iddia ediyorum.
A
Siktirsin amına koyayım.
Şuraya koy topu. Polis şeylerini görüyorsunuz arkadaşlar şu anda şu arkada. Tehlikeli bir yer olduğunu size söyledim. Sıkıntılı yani. Vur hocam şimdi direğine. Evet. Can vuramadı.
Oy.
Vuramadın hocam.
Kaç tane atıyorum?
Üçer üçer. Can.
Hadi lan.
Oy onu da atamadı oğlum. Şş, Yenileceksin ha.
Ya.
Aa onu da atamadı.
Tamam son kez daha. Ben de sana hak vereceğim.
Tamam lan hadi. Arkadaşlar ne yapayım kıyamıyorum.
Zınk diye öttü.
Hocam ne alaka vuramadın ya.
Vurdum vallahi vurdum ha.
Vallahi vuramadın ya.
Bak vallahi diyorum al.
Tamam o zaman tamam saydım.
Hadi.
Tamam 3'te 1 mi o zaman?
Evet.
Tamam al sıra sende gel. Oo vuramadım lan. 1'de 0 hocam sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ya zor ya arkadaşlar vallahi zor.
Ben halledeceğim rahat ol. Aha vurdum. Üstüne vurdum hocam. Nasıl ya?
Out.
Vurursam seninle eşit oluyorum. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya.
Oğlum ben sana bugün ne kadar iyi çok gerildim lan.
Babalar sözünü tutar.
Yeah.
Ee.
Hako. Arkadaşlar ne kadar soğuk olduğunu görüyorsunuz. Donuyorum.
Kutup gibi soğuk arkadaşlar.
Hem donuyorum hem de şu an korkuyorum yani her taraftan her şey olabilir şu anda. Sahada tek başımayım. Oğlum burada ne oğlum bunlar lan? Arkadaşlar var yok yok ha. Vallahi yok yok. Arkadaşlar şu anda saat gece kaç olacak?
Bir buçuk iki arkadaşlar.
12'de geldik buraya yaklaşık bir saattir buradayız arkadaşlar. Şu anlık bir şey yok. Zaman geçtikçe bizi korkutuyor ve zaman geçtikçe burası ıssız olmaya başlıyor.
Evet. Aynen.
Bilmiyorum hocam ya. Bir biraz daha durak da gidek abi.
Arkadaşlar ben e, bunu beğenirseniz devamı gelir bir, bir. İkincisi de yorumlarda ne istiyorum biliyor musunuz sizden? Yaparsanız tabii.
Ne istiyorsun hocam?
YouTube açacağım arkadaşlar. İlk önemlisi like. Bak buna yapmıyorsunuz ayıp.
Hocam bir de hype da, hype da atsınlar.
O zile basın arkadaşlar ama ayıp bak. Beğenin.
Aynen öyle.
Yorumları adam gibi atın bak.
<laughs> Aynen öyle abi.
Ayıp oluyor.
Bunları yapın hocam. Lütfen. Can son bir challenge'ımız kaldı hocam. Bunu yapacağız.
Hadi Cengo.
Sonra bir saat
Yeter artık ben korkmaya başladım.
ne oldu oğlum?
Ne yapalım?
Gidelim mi?
Hmm, yeter.
Biz şu anda gitmezsek arkadaşlar başımıza bir şey net gelecek çünkü. Net yani.
Yani evet doğru. Gelebilir arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bizim can güvenliğimiz önemli. Sizleri de seviyoruz yani bizden bu kadar.
Yani evet.
Çok bir şey göremediniz çünkü arkadaşlar sahanın çevresinde değişik şeyler var. Grup halinde insanlar var. Bu insanlar yani nasıl şu an tehlikeli görünüyorlar. Gidelim gidelim Allah çarpsın gidelim.
Vallahi gidelim.
Ya burada yok durmamız bizim için şu an kötü arkadaşlar. Hani bizi aynen gidek gidek abi Allah aşkına gidelim.
Her şey olabilir bak. Kavga olur ne bileyim bir şeyler olur.
Bunların yaşanmasının hiç gerek yok arkadaşlar.
Ve
Bu videoyu arkadaşlar çok like atarsanız harbiden bir gece canına geçireceğiz. Ama burada değil. Daha ıssız bir yerde geçireceğiz. Okey misin?
Oo, şey mi?
Ama te- tam böyle tesisatlı hocam ya anladın mı? Her şeyimiz olacak anladın mı? Yemeğimiz, içmemiz, suyumuz, e, nasıl diyeyim, çadırımız her şeyimiz olacak hocam.
Ormanda çekeceğiz ha.
<laughs> Ormanda çekeceğiz tamam mı?
Yani evet.
Ne oluyor şu anda? Adam şu anda bize mi elle hareket yapıyor ben anlamadım. Topla eşyaları gidelim ya. Tutuldu bize bakıyor sadece. Sadece tutuldu bize bakıyor arkadaşlar.
Evet.
Biz oğlum şöyle de yapak onlara doğru dönmeyek oğlum ya. Gel gel. Gel oğlum gel ya gel.
Gel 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 gel.
Geliyor vallahi geliyor yemin ederim geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Oğlum bakma arkana bakma arkana bakma arkana bakma.
Gel lan buraya.
Bir sıkıntı mı oldu abi?
Bu yere sıkıntı mı oldu reis?
Bana.
Abi biz sana bakmıyoruz ki biz video çekiyoruz sen.
Ne tutuyorsunuz oğlum?
Video çekiyoruz.
Vallahi sen bir şey yok abi.
He, ne tutuyorsunuz oğlum bana?
Abi sen orada duruyorsun biz video çekiyoruz bir şey yapmıyoruz vallahi.
Para var mı lan üstünüzde? Şşş, arattırmayın oğlum üstünüzü çıkartın lan paraları.
Cid-
Oğlum çıkart lan.
Tamam bir şey söyleyeceğim bir dakika bir dinle beni bir sakin ol. Biz buraya geldik elinde bir şey.
Oğlum kendini çarpma çarparım şimdi seni ha. Çıkar lan parayı.
Tamam abi vallahi gidiyoruz iki dakika yemin ederim kapatacağım videoyu.
İki dakikaya çıkıyoruz.
Montunu çıkartın lan polarını çıkar lan. Şşş.
Tamam abi vallahi gidelim ya sal bizi vallahi.
Ya Vallahi gidek ya.
Oğlum bir daha sizi burada görmeyeceğim lan.
Tamam abi.
Çarparım sizi ha.
Tamam.
Yürü lan.